İhtiyarlık alır gençlik hevesini. Kışa dönmede bahar mevsimi, Aklına efendi yapma nefsini. Delikanlılık, delilik değildir oğul. Kimler geldi gitti bak dünyadan. Gidenler uyandı derin rüyadan. Damla götüremezsin deryadan. Maddiyat zenginlik değildir oğul. Kabir bir kapı ahirete açılan, dünya bir han gelip geçilen, insandır sınanarak ölçülen, hayvanlar mahkemelik değildir oğul. Kendini boş işten sıyırmalısın. Vakti verene vakit ayırmalısın. Nefsi değil, kalbi doyurmalısın. Dünya bir eğlencelik değildir oğul. Şer, şerbet olur bekler isen, celalini gizleyip saklar isen, bulursun gülü çiçekleri sen, muti gönül viranelik değildir oğul. Garantimiz yok bir saniye, faniyi tercih etme bakiye. Uyuma sakın ruhu caniye, her yakınlık dostluk değildir oğul. Baban ister hakperest ol her an, rehberin olsun Resul-i Kur-an. Nasihatım olsa da üç beş kelam, manası üç kelimelik değildir oğul. Manası üç kelimelik değildir oğul.